Merhabalar, ismim Zafer. Gölbaşı'nda yaşıyorum uzun süredir. Bir elektrikli araç deneyimi yaşamak istedim geçen sene. İlk ne ile başlayalım derken Zoe ile başladık. Bu elektrikli araç bize yarar mı? Kullanabilir miyiz? Ve evimizde müsait olduğu için evden şarj etmeye uzun süre devam ettik. Bu arada Abdülkadir kardeşimle de Zoe'yi ilk aldığımızda bir telefonla görüştük ama evden elektrik işimizi o an için gördüğü için biraz zamana yaydık. Daha sonrasında işte ikinci bir elektrikli araç kullanmayı çok sevdiğimiz için motorinli aracımızı sattık. Bir tane de büyük SUV modeli aldık. İşte bununla da yarın bir seyahate çıkacağız. Uzun yol deneyimimiz de olacak. Bu arada tabii iki araç da elektrikli olunca şarj goe şarj aleti elzem oldu. Tekrar Abdülkadir kardeşimle irtibata geçtik. Bugün de sağ olsun getirdi, taktı, gösterdi bize nasıl kullanacağımızı. İnşallah goe ile bol bol uzun yol yapacağız. Yanımızda da götüreceğiz. Herhalde öyle bir avantajımız da var.
Aynen.
Sağ olsun bir de kampanyalarını yakaladık. Bir ayrıca aparat kablo verdiler bize.
220 demiş.
Onunla da gittiğimiz yerde de direkt ev elektriğinden faydalanabileceğiz. Cihazımızı takacağız. Nereye gidersek orada şarj edeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz.
Sağlıklı iyi günler de kullanın abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.